Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, mutfakta olduğuma göre ve buradaki malzemeler de olduğuna göre alışveriş videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bugün alışverişten geldik. Yine bayağı bir alışveriş yaptık. Şimdi hemen sizlerle paylaşacağım ama paylaşmadan önce de gerçekten fiyatlar çok uçmuş yine her zamanki gibi. Ee, yani şöyle söyleyeyim, bir hafta geçiyor ya da iki hafta geçiyor alışverişin üzerinden. Ee, üzerine bir beş on lira, her aldığımız şeyin üzerine beş on lira zam geliyor. Ee, o yüzden de e, normalde ne kadar tuttuysa mesela onun üzerine bir yüz lira daha eklenmiş bir vaziyette çıkıyoruz alışverişten. Ee, neyse, konuyu çok uzatmadan ben alışverişime başlayayım sizlerle paylaşmaya. Şimdi şöyle e, baştan başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bebe bisküvisi aldım Ömer Yusuf'a. Ülker'inkinden aldım. Etininkinden alacaktım ama e, bu sefer bundan alayım dedim. Çünkü çok fazla kullanmıyorum. Şöyle söyleyeyim, az iki üç tane bisküvi koyuyorum. E, ekmek falan, çoğunlukla ekmek, peynir, onları da kullandığım için kahvaltıda artık e, çok fazla gerek yok yani. Yine de hani dursun diye zor zamanlarda aldım yine bir paket. Şimdi bunu hemen şöyle kenara kaldıracağım. Onun önünden gelen şöyle süzme peynir aldım arkadaşlar. Artık gramlar azalmış. Yani normalde yirmi lira ya da on sekiz küsür olması lazım bir kilosu. Şimdi dokuz yüz gramı aynı fiyata düşmüş. Yani gramajı düşmüş ürünlerin. Ee, şöyle tel peynir aldım arkadaşlar. Bu çok güzel oluyor Gimsa'dan. Beğeniyorum. Reyon'dan alıyorum bunu. Kahvaltıda güzel oluyor. Şöyle mikrofiber mop aldım. Ee, bendekinin şu kısmı birazcık çatlamış burası. O yüzden hani her an elimde kalabilir diye yedekte bulunsun e, diyerekten bir tane aldım. Şimdi şunu hemen dolaba kaldıracağım. O yüzden hemen sizlerle paylaşayım. Yerli somon aldım arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi. Buradan da görüyorsunuzdur. Bunu ne kadar aldım? Bir tane büyüktü. Yani bir tane büyük bir balık aldım. Somon. Hatta şurada kenarda dursun. Ben bunu çünkü yarın yapacağım. Fazlasını buzluğa atayım. O şekilde bir dahakine yine yeriz. Çünkü bir tanesi bayağı büyüktü. O yüzden ikimize fazla gelebilir.
E, dolaba kaldırmam lazım. Kenarda dursun. Zaten içerisi çok sıcak değil. Şimdi hemen şöyle abur cubur bölümünden devam ediyorum. Öncelikle bir Türk kahvesi aldım. Yine ben her gittiğimde alıyorum mutlaka. Çünkü çok sık tüketilen bir şey, e, bizim evde. O yüzden alıyorum. Şöyle değişik bir Ülker kremalı e, bisküvinin değişik bir modeli çıkmış. Bol çikolatalı, çifte lezzet diye. Bir beyaz bir de galiba çikolatalı siyah olan renginden var arasında krema. Deneyelim diye aldım. Şöyle brownie gördüğünüz gibi çikolatalı gofret, işte saklı köydür. Şöyle abur cuburlardan yine devam edeyim. Aynı türlerden devam etmeye çalışıyorum. Şundan Probis arkadaşlar. Ben çok sevmiyorum ama Mehmet seviyor onu genelde. Biskrem, işte eti ahenk. Bugün bayağı bir dadanmışız abur cubura. Milka çikolata, Albeni. Evet, daha geliyor yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Eti çikolata. Şu kepekli çubuklardan aldım. Annem de yesin diye ara öğün olarak. Şöyle sufle almışız arkadaşlar. Herhalde bu kadar diye düşünüyorum. Abur cubur. Onları bir kenara alayım şöyle arkadaşlar. Kenarda dursun. Ee, şimdi peynire devam ediyorum. Şöyle Kiri markasının peynirini aldım. Süzme peynir, sür, yani sürülebilen peynirinden. Şöyle aç bitir gibi dana salam aldık. Kahvaltıda işe giderken iyi oluyor. Şöyle bir tane sunum şeyi aldım arkadaşlar. Peynir sunum tabağı aldım, bambu. Onun dışında şöyle yine bir kaşar peynir aldım. Sek markasının. Bu da indirime girmişti, o yüzden aldım. Şöyle e, Amerikan servis aldım, yeşil. Hatta bir tanesini açayım, sizlerle de paylaşayım. İki tane aldım. Böyle bambulu şeyler hoşuma gidiyor. O yüzden almak istedim. Tabii bunu kullanırken daha net görünür ama evet, şöyle bir modeli var. Güzelmiş, beğendim. Gayet tatlı duruyor. Şuralarda fazladan ipleri var, onları keserim ben. Şöyle yeşil koyudan açığa doğru gidiyor. Arada böyle bambu renkler var ya, böyle sarımsı. Böyle bir şey. Rengi hoşuma gitti, o yüzden almak istedim. Şöyle Torku markasının arkadaşlar her zamanki gibi ayçiçek yağları yine çok pahalanmış.
Ee, normalde beş litresini elli yedi küsüre mi ne almıştım? Şu an dört buçuk litreye düşürmüşler. Dediğim gibi gramajları azaltmışlar. Yine elli sekiz lira civarı bir şeydi. Ee, Yudum'unki altmış liraydı zaten. O da beş litre. Gerçi neredeyse aynı hesaba denk geliyor. Ee, ben yedekte bulunsun diye aldım. Evde vardı ama e, yılbaşından sonra daha çok artabilir diye. Bu videoyu izlediğinizde de yılbaşından sonra olmuş olabilir bu arada. <laughs> Ne zaman atarım bilmiyorum. Şu an ayın on yedisi olması lazım. on yedi Aralık olması lazım. Neyse, devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle içimin kakaolu sütlerinden aldım. Şimdi bir tanesini açtım, Ömer Yusuf içti. O yüzden şöyle içinden bir tanesi çıkmış gibi duruyor. Şu sütlerden yine içiminki daha indirimdeydi. Her e, gittiğimde farklı markanınki indirimde oluyor. Bir Torku'nunki oluyor. Bir Sek markası, bir de İçim markası. Bu üçünün arası zaten iyi markalar olduğu için hangisi indirimdeyse ondan alıyorum. E, on tane civarı aldım. Diğerlerini dolaba kaldırdım. Şöyle bir tanesini göstermek için buraya getirdim arkadaşlar. on tane bu sütten aldım. Şöyle peçete aldım. Düz beyaz. Şöyle bir tane desenli aldım arkadaşlar. Böyle sunumlarda falan kullanmak için. Bu arada Instagram hesabımda e, sunum Instagram hesabım var. Merveli, Merveli Kareler. E, oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Beklerim hepinizi. Orada böyle sunumlar, dekorasyon e, fikirleri, e, bu tarz şeyler paylaşıyorum. Kendim yaptığım şeyler var. Eskileri yeniye dönüştürme tarzı e, çalışmalar yapıyorum, paylaşıyorum. Merveli Kareler. Unutmayın. E, zaten Doğasında Anne Instagram hesabıma girerseniz de orada var zaten. E, profilimde yazıyor Merveli Kareler diye. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Neyse, devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle lavabo açıcı aldım. Ee, bizim bu lavabo mutfaktakinden koku geliyor bazen ara sıra. Ee, oraya kullanacağım. Tıkalı değil ama e, koku geliyor. Muhtemelen yani bütün bina hani e, atıklar falan onların kokusu geliyor olabilir. Ama ben yine de bu açıcıdan almak istedim. Belki kokuyu giderir diye. Sonra şöyle ketçap aldım. Ketçapım bitmişti. Mayonezim var ama bir tane ketçap alayım dedim. Çerez aldık şöyle üçlü. Bunu Mehmet almış arkadaşlar. Ben kilo almayalım diyorum ama Mehmet yine alıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle kuru yemiş aldık. Bunun da tozları hep buraya çıkmış. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar. Karışık kuru yemiş. Ee, otuzlu yumurta aldım. Bu arada onu da şöyle çıkarayım kırılmadan. Ee, yumurta, otuzlu yumurta arkadaşlar yirmi beş lira ve Gimsa'dan alışveriş yaptık. Am-, e, Ankara'da olanlar bilirler. Ee, otuzlu yumurta ve Gimsa uygun bir market olmasına rağmen yirmi beş lira. Kenara alıyorum bunu da.
Şimdi şunu da kaldıracağım. O yüzden hemen göstereyim arkadaşlar. Bu yine ayakkabı. E, dekorasyon sayfamda söylediğim gibi az önce Merveli kareler. Orada da ayakkabı düzenlediğim bir e, postum var. Zaten ayakkabı videomu da biliyorsunuz YouTube'dan. Beni takip edenler bilir, takipçilerim. Ayakkabı düzenleme videomda böyle ayakkabı kutularıyla e, nasıl güzel bir düzen yaptığımı tekrar açıp bakarsınız. Çok faydalı bir video. Bu erkekler için olanı. E, Mehmet'e aldım bunu. Bunun bile fiyatı bir öncekinde sekiz doksandı. Şimdi gittiğimde dokuz doksan arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Hani her şeye zam geldiğini söylemek için. Şunu şöyle kenara aldım. Tekrar şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi en son meyve sebzeye geçtim. Hemen toparlayacağım arkadaşlar. Çok uzattım. İki tane ayva aldım. Çok fazla almadım. Ee, fazla yenmiyor çünkü. Limon sıkmak için üzerine. Şöyle pırasa aldım. İki dal. Başka ne almışım? Bu ıspanak. Aynen. Ispanak. Kereviz. Pırasayla kereviz güzel oluyor. Şöyle reyhan aldım arkadaşlar. Salatalarda çok güzel oluyor. Yarın balık yapacağım çünkü. O yüzden bunu aldım. Roka aldım bir de. Salata yapacağım yarın şeyin yanında. Balığın yanında roka, limonlu zeytinyağı çok güzel oluyor. Şöyle az bir şey biber aldım. Biberi de hani yemeklerde lazım olur diye aldım. Çok fazla alınca bozuluyor. O yüzden ben çok az alıyorum mutlaka. Siz de öyle yapın. Çalışan insansanız. Gerçi annem evde oluyor. Yemek yapıyor ama olsun, yine de biber çok tüketilmiyor. O yüzden az az alıyorum. Şöyle kıvırcık aldım bir tane. Bir kilo armut. Bir orta boy karnabahar. Şöyle brokoli. Ay, brokoli salatası yapacağım bu arada arkadaşlar. Şu an gerçekten çok güzel geldi gözüme. E, yarın balığın yanında yapmam muhtemelen. Sonraki gün baklagil yapmayı düşünüyorum. Onun yanında yapabilirim brokoli salatası. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Eğer e, video çekersem de sizlerle paylaşırım. Şöyle mandalina aldık. Bir kilo. Ömer Yusuf'a sıkıyoruz genelde kahvaltıda. Seviyor. Hem de sağlıklı oluyor. Şöyle havuç aldım. Bir kilodan fazla sanırım bu. Bir buçuk kilo falan. İki tane kabak aldım. Çok tüketilmiyor. Hani iki kişi olduğumuz için en fazla üç oluyoruz annem olduğunda. O yüzden fazla almıyorum. Patates aldım. Patatesler çok güzeldi. Evde vardı ama bayağı bir güzel göründü gözüme. Bayağı büyüktü, iriydi. Taze gibi duruyordu. O yüzden biraz daha alayım dedim. Şöyle bir de elma aldım arkadaşlar.
Bu kadar sanırım alışverişim. Başka unuttuğum bir şey yok diye düşünüyorum. Ee, bu kadar alışverişim arkadaşlar. Aynen öyle. Ee, burası merak edenler için söylüyorum. dört yüz altmış beş lira tuttu toplamda. Yani inşallah hepiniz, beni izleyenler, izlemeyenler, herkes alabiliyordur çocuğuna, yedirebiliyordur istediği şeyleri. Ee, böyle her videomda da duygusala bağlıyorum ama yani içimden gelenleri paylaşıyorum sizlerle. Ee, benim için önemli olan herkesin alabilmesi gerçekten. Onu isterim, onu temenni ederim. Çünkü ben de empati yapıyorum. Ben de çocuğumun istediği şeyleri ya da ona faydalı olan, sağlıklı olan şeyleri yedirmek istiyorum. Ve çok şükür yedirebiliyorum. Ama herkesin de bunu yapmasını istiyorum, yapabilmesini istiyorum. Ee, içimden gelen bu. Ee, umarım öyledir. Hayat dediğim gibi pahalı biraz. Ee, son derece zorlaşıyor. Umarım daha düzelir. Yani benim isteğim, temennim kesinlikle daha ucuz olsun her şey. Herkes her şeyi alabilsin. Ben zaten bunu istiyorum. Her şey daha kolay olsun, daha kolay ulaşılabilir olsun. Ee, bunu istiyorum. Umarım öyle olur arkadaşlar. Ee, neyse lafı uzatmayayım. Videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi dekorasyon sayfamı Instagram üzerinden takip ederseniz Merveli Kareler. E, Doğasında Anne Instagram hesabımda da var zaten, profilimde e, yazıyor hangi hesap olduğu, Merveli Kareler diye. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Güzel şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Orada daha aktif oluyorum genelde. Videomu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.